Kubbe-i Hadra Mevlana Müzesi'ne değer katan en büyük görsellerden biri. Yani birçok insan tam içerideki maneviyat önemli ama bu görsele de çok büyük önem veriyorlar. O yüzden Kubbe-i Hadra olmayınca insanlar bayağı üzülüyordu. Şöyle ki insanlar Mevlana Müzesi'ni dahi soruyor. Kubbe-i Hadra'yı göremeyince müzenin nerede olduğunu dahi bilemiyorlar. O yüzden bize soruyorlardı Mevlana Müzesi nerede diye.
3-4 gün oldu açılalı. Çok da bir güzel görüntü var gördüğünüz gibi. Konya'ya dünyayı bekliyoruz yani. Dünyadan misafirlerimizi bekliyoruz şu kubbe için yani. Çok merak ediyorlardı ya. Biz ne zaman göreceğiz kubbeyi diye. Bu şekilde de yeni açıldı. Çok da güzel bir görüntü var gördüğünüz gibi. O şekilde yani.
Ama tabii kapalı olunca üzüldük. Fakat şimdi açıldığını görmek bizi gayet memnun etti, mutlu etti. Tüm Konyalılara hayırlı olsun. Tüm gelen, gidecek, gelecek misafirlerimizin hepsine hayırlı mübarek olsun inşallah.